Merhaba değerli severler, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber kovan kontrolü yapacağız. Bugün e, ocağın altısı iki bin yirmi iki. Evet, yılın ilk kontrollerini yapıyorum. Dün e, beş Ocak'ta babamın kovanlarının kontrollerini yaptım. Onlara e, kek vermemi istedi babam. Kek verdim. E, yavru durumuna baktım. Fazlalık çıtaları aldım. E, yavruya geçenleri tekrar sıkıştırdım. Değerli severler. Oradan da size kısa bir video çektim. Kafkaslar yavruya başlamış. Sezonu başlattı. E, burada da benim de burada da yığılcalar başlattı. Zayıflarım hiç kesmedi. Mesela bunlar hiç yavruyu kesmedi. Bu neden zayıf düştü değerli severler? Bu Varroa'dan dolayı yavru e, zayıf düştü. Ama kızım e, yavruyu hiç kesmedi. Yavruya devam ettiği için e, ben de beslemeye devam ettim ve e, yavrusunu devam ettirdi ve e, bu zamana geldi. Şimdi bundan sonra tabii ki mevsim olarak yıl döndüğü için tabii e, arılar zaten yıl döndü mü, yani gün dönümünden sonra yavruya başlarlar. Kar da olsa soğuk da olsa e, bu kovanlarda artık yavru olacak. Evet, şöyle çok güzel arı ekmeği var. E, biraz bal var. Açık işte sırlı derken güzel polen koymuş kızım. E, bir çıta bir arıydı bu. Annesi genç anneydi. Sonbaharda e, ana değişimine gitmişti. Hatta videosu var. İnşallah onu da sizlerle paylaşırım. Çekmiştim ama kanala da atmamıştım. Ee, anne Ağustos'ta e, kızlar oğula e, yönelmiş. Tabii ben fındığa vurduğum için kızımın çok sıkıştığını anlayamadım. Kontrol yapmadığım için. E, bu Belfax ırkımız. Sarı kızlar. E, görüyorsunuz çok güzel kapalısı var. Açıyor kızımız. Evet, şuralarda günlükler var. Açmış kızım bayağı. Evet, şuralarda günlükler var değerli severler. Yani ısı, havalarda sıcak. Ee, ısı dengesini güzel kurduğu için e, yavruyu çoğalttı. Şöyle açık yerlerde e, günlükler var. Da şuralarda bile günlükler var değerli severler.
<clears throat> Anne <clears throat> çok sıkıştığı için Ağustos'ta, Ağustos'un yirmisi falan herhalde, ya on beşi ya yirmisi, o aralarda bir şeydi. E, üç tane oğul yüksüğü yapmış köşelerde. İnşallah onun videosunu da atacağım kanalıma. Ee, ve ben kızımı ne yaptım? Hemen dört çıtayla e, oğula gitmek zorunda olan <clears throat> kızımızı hemen dört çıtayla bölmeye aldım ve bunu o yüksüklere bıraktım. Ee, değerli arıseverler. Ve kızım o yüksüklerden ana seçti. Ee, ilk çıkan yüksük bütün yüksükleri bozdu. Hatta yakalayamadım. Bir tane alacaktım. Ama maalesef yakalayamadım. İş yoğunluğundan dolayı. Kızım, burada da yavru var. Bir çıta kuluçkaya ayırmış kızım. Ben buna ne yapacağım? Tabii ki buna şurup vereceğim değerli arıseverler. Kızıma. Öteki çıtasına da bakalım. Ve o genç anne e, Ağustos'ta uçuşa çıktı ve döllendi ve e, kızımız şu anda mevcudu dediğim gibi şu anda o ana burada var. Kol. Öteki e, bunun e, gerçek annesi de, yani bölmeye aldım anne de aşağı tarafta. O da iyi bir dört beş çıtalı bir bölme oldu. Anne de hiçbir şey yok. O da zaten yeni bu o da zaten iki bin yirmi birin annesiydi. Oğuldu. Değerli severler. Oğul olarak almıştım onu. Ee, dediğim gibi zorunlu bir e, yüksük vuruşu oldu. Çok sıkıştı. Havalar da Ağustos'ta çok sıcaktı ve e, tabii ben anlayamadım. Bakmadığım için zorunlu bir şekilde e, oğula yeltendi. <clears throat> Bir müdahaleyle kurtardık onu. Şimdi şurup getireceğim kızıma. Evet. Şurupumuzu getirdik. Evet. Evet, kızımızı kapatıyoruz. Yine aynı sarma yöntemi uyguluyoruz kızımıza. Evet.
Evet. Şimdi kızımız gayet güzel. Bu bak tabii ki bu aylarda e, kovan kontrolü yapılır mı diyor bazı takipçilerim. E, değerli severler, arı her zaman bakılır. Arı salkımda olmadığı sürece, çalıştığı sürece her zaman bakılır. Ben her zaman arımı açarım. Arımı açarım ve e, kontrol yaparım. Merhaba değerli severler. E, kanalıma hoş geldiniz. Kovan kontrolüne devam ediyoruz. Bugün güzel hava, yılın belki son <laughs> güzel havası olabilir. Sizler için kısa kısa videolar çekiyorum. Evet, yeni bir kovandayız. Bu iki bin yirmi bir annesi. Bakacağız kızımıza. Yiyecek durumuna bakacağız. En son kek vermiştim. Tekrar istiyor mu? Bir çıtalı bir arımız. Şöyle kekini bitirmiş. Bakalım. Kızımız başka kek istiyor mu? Yiyecek durumuna bakacağız. Çok güzel ballı, sırlı bir çıtamız. Evet, bu tarafında da var. Güzel. Çok güzel ballı. Evet, annemiz. Bakalım bir yer hazırlığı var kızımızda. Çok güzel ballı. Anneye bakıyorum. Şurada bir hafif polen döşemiş. Burada bir yer hazırlığı var kızların.
iki bin yirmi bir annesi. Bal, komple bal. Şurada hafif hazırlık var kızım. Galiba bir, bir haftaya falan annemiz yavruya geçecek. Bakalım kızım burada mı? Kızlar bir hazırlık içinde. Anladığım kadarıyla. Çok güzel balı var. Evet. Bu da bal. Komple bal. Açık ve sırlı bal. Kız. Kızıma bakıyorum ama. Evet, son çıtamız da komple bal. Anneyi göremedik. Herhalde ikinci çıtadaydı. Evet. Bayağı bal. Evet. Şimdi burada bir yer değişikliği yapacağım değerli severler. Kışın ah, çok polenli bir bal. Polenli ve e, ballı bir çıtamız. Bunu ben sondan ikiye alacağım. Şu beyaz peteği sona alacağım. Evet. Bu polen biraz daha kuluçkaya yakın olsun. Çok güzel. Kızımın yeterince balı var. Mart'a kadar gider bu bal ona. Rahat rahat gider. Evet. Böyle bazı şüphelendiğim kovanlara bakarak tespit yapıyorum. Hiçbir şey vermeye gerek yok. Kızımız artık kış modu. Kızımız da mevcut kış moduna girecek artık. Hiçbir şey vermeye gerek yok. Bu bal ona Mart'a kadar gider.